Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 30 Haziran 2024 Pazar, görüldüğü üzere saat 19.17 dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. BIST 100 endeksi geçtiğimiz haftayı kısmi negatif kapatmıştı. CW Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi hissesi CWENE ya da CWENE, nasıl telaffuz etmek isterseniz, o da yine 28 Haziran 2024 Cuma gününü %0,43'lük düşüşle 208 liradan kapattı. BIST 100 bilindiği üzere Cuma günü saat 17'ye kadar pozitifti ve 17'den sonra satış yemişti. CWENE de benzer şekilde aynı saatlere kadar pozitif iken buradan gelen sert satışlarla günü negatif tamamladı. Son 5 işlem günündeki düşüşü %8'i aşmış durumda. Hissenin istatistiki verileri günlük bazda nasıldı? Önemli kapları var, bunlara göz atalım. AKD'si ne durumda, kim alıyor, kim satıyor, bunlara göz atalım birlikte. Günlük bazdaki istatistiki verilerle hızlıca başlayalım. Gün içerisinde görmüş olduğu en düşük seviye 208 lira oldu. Gün içi görmüş olduğu en düşük seviyeden gün kapanışı, hafta kapanışı ve ay kapanışı yapmış oldu. Ay kapanışı diyoruz zira 28 Haziran Cuma günü ayın son işlem günüydü. Gün içi görmüş olduğu en yüksek seviye 216 lira 80 kuruş oldu. Seans açılışında gördüğü rakamdı. Ağırlıklı fiyat ortalaması 212 lira 32 kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da 4 lira kadar altında gün kapanışı yaptığını görüyoruz. Hacmi 785 bin lot oldu CWENE'nin. Bu 785 bin lotluk hacmin karşılığı da 166 milyon 733 bin lira olarak gerçekleşti. Yaklaşık 167 milyon liralık hacim meblağı olduğunu söyleyebiliriz. Bilindiği üzere halka açık konumda yaklaşık 29-30 milyon lotu var. Bu lotların 785 bini, takribi %3'ü diyebiliriz, hacme konu olmuş. İstatistiki verilerden de bahsettikten sonra AKD'sine geçmeden önce önemli kap bildirimleri var. Bunlara göz atalım. Bir süredir videosunu çekmiyoruz. En son baktım Mayıs ayında çekmişiz. O nedenle bu haftaki diğer kaplarına da göz atalım. 25 Haziran'dan başlayalım. İstanbul Sanayi Odası'nın hazırladığı Türkiye'nin 500 Büyük Sanayi Kuruluşu 2023 araştırması hakkında denilmiş. İstanbul Sanayi Odası'nın 2023 yılı kapsamında ISO Türkiye'nin 500 Büyük Sanayi Kuruluşu araştırmasında şirketimiz üretimden satışlar kriterine göre 2022 yılı sıralamasına kıyasla 50 basamak birden yükselerek Türkiye'nin 500 Büyük Sanayi Kuruluşu arasında 177. sıraya yerleşti denilmiş. Önemli ve olumlu bir gelişme olduğunu söyleyebiliriz.
Bundan da bahsettikten sonra gelelim Cuma günü seans açılışından önce gelen iş kapına. Bilindiği üzere saat 9.40'da teorik eşleşme seansı başlıyor. Bundan da önce saat 8.40'da yeni iş ilişkisi açıklandı ve açıkçası bu iş ilişkisinin açıklanmasıyla da seansa pozitif bir giriş yapmıştı CWENE. Ancak BIST 100 tutunamayınca saat 17'den sonra da BIST 100 ile birlikte satış yemişti. Gelelim bu kapın muhteviyatına. Şirketimiz ile yurt içerisinde yerleşik bir müşterimiz arasında çatı tipi güneş enerjisi santrali kurulumu gerçekleştirmek amacıyla KDV hariç 1.316.000 dolar sözleşme imza tarihi itibariyle bu tutar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası döviz alış dolar TL kuru ile KDV hariç 43.219.677 TL'dir denilmiş. Söz konusu projenin 2024 yılının son çeyreğine kadar tamamlanması planlanmaktadır denilmiş. 43 milyon liralık bir iş anlaşması aldığını deklare etti. Bu da önemli bir diğer gelişmeydi. Esas önemli haber ise 28 Haziran yani Cuma günü seans kapanışının ardından geldi. Ona da hızlıca bir göz atalım. Katılım sağlanan etkinlik ve fuarlar hakkında denilmiş. Şirketimiz Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Bakanlığı tarafından organize edilen ABD'de yabancı yatırımı teşvik etmeyi amaçlayan Select USA Investment Summit 2024 etkinliğine 23-26 Haziran 2024 tarihleri arasında Maryland'da katılım sağlamıştır. Şirketimiz Amerika Ticaret Müsteşar Yardımcısı ile bir toplantı gerçekleştirmiş ve bu toplantıda ABD pazarındaki yatırım fırsatları ile işbirlikleri konularında görüş alışverişinde bulunulmuştur denilmiş. Şirketimiz bu aşamada panel üretimi tesisi yatırımı hakkında araştırmalar yapmakta olup halihazırda bir yatırım kararı alınmamıştır bilgisi verilmiş. Ancak gelecek adına özellikle orta uzun vadede yatırım düşünenler adına CWENE'de olumlu bir gelişme olduğunu söyleyebiliriz. Zira Amerika Birleşik Devletleri'ne açılması demek şirketin bu beklentinin dahi piyasa tarafından satın alınması demek hisselerinin de bu seviyelerden toparlanmaya çalışacağı anlamına gelebilir. Gelelim AKD'sine. AKD'si ne durumdaydı? CWENE'nin 28 Haziran Cuma günü itibariyle. Ziraat yatırımdan 45.609 lot alındığını görüyoruz. Burada %44'lük bir paya tekabül etmiş alım tarafında ziraat. Açıkçası normalde ziraat yatırımı, vakıf yatırımı, iş yatırımı, garanti BBVA'yı, halk yatırımı bunları genellikle küçük yatırımcı olarak değerlendiriyoruz AKD'de. Ancak bu tip yüklü bir meblağ, yüklü bir miktar lot olduğunda genellikle bu bir kurumsal yatırımcının yan hesabı olabilir şeklinde değerlendirmek daha doğru olacaktır. Zira alıcılar içerisindeki payının %44'e yaklaştığını görüyoruz günlük bazda.
İş yatırım takip ediyor 11.431 lotla. Yapı Kredi Yatırım 11.000 lotu aşkın almış. Vakıf 10.807 lot. Garanti BBVA 10.300 lot ve diğer aracı kurumlarda 15.000 lottan fazla alım yapmışlar. Satış tarafına baktığımızda BOFA'yı görüyoruz. Özellikle saat 17'den sonra satışlar artmıştı Bank of America'nın. Tüm BIST'te olduğu gibi CWENE'de de satışa geçmişti. 55.000 lottan fazla satmış. Deniz Yatırım 11.000 lota aşkın, 12.000 lota yakın satmış. QNB Finans 10.000 lota yakın. Burs Yatırım 6.500 lottan fazla. Ahlatçı 4.700 lota yakın ve diğer aracı kurumlarda 16.000 lotu aşkın satış yapmışlar. Görüldüğü üzere AKD'nin 3 aşağı 5 yukarı birbirine denk olduğunu söyleyebiliriz. Burada BOFA satış tarafında ağır basıyor. Alım tarafında Ziraat. Diğer aracı kurumlarda birbirine yakın. Diğer kalemi burada 15.000 lot, satış tarafında 16.000 lot birbirine yakın olduğunu söyleyebiliriz. Dengeli bir AKD demek doğru olur. Peki bundan sonra ne olacak? Bilindiği üzere CWENE uzun süredir sert bir düzeltme içerisinde bulunuyor. Maalesef 400 liranın üzerinden buraya kadar geldi. Neredeyse yarı yarıya eridiğini söyleyebiliriz hissenin. Yatırımcısı özellikle 7-8 aydır önemli seviyede zararda bulunuyor. Sadece CWENE'de mi durum böyle? Hayır. Bankacılık hisseleri haricinde yan tahtaları BIST 100'de mahvettiler. 7000-8000 puandayken BIST 100 endeksi çok daha iyi durumdaydı pek çok tahta. BIST 100 11.000 puana kadar gitti. Ancak yan tahtalar tarumar oldu. Artık peyderpey toparlanmaya çalışması lazım. 200 lirada önemli bir desteği olduğunu görüyoruz. Umarım bunun altına sarkmaya çalışmaz. Sarkacak olursa bir desteğinin de güçlü desteğinin yine 180 lira seviyelerinde olduğunu söyleyebiliriz. Orta ve uzun vadede iyi bir şirket mi? Orta ve uzun vade için yatırım yapılır mı? Bilançosuna da şöyle bir kabataslak göz attım videoya başlamadan önce. Varlıklarının önemli oranda arttığını, sadece 3 aylık zaman diliminde 3 milyar liradan fazla arttığını görüyoruz. Öz kaynaklar hakeza 1 milyar seviyesinde artmış. Hasılatı, net dönem karı pek çok şirkete göre iyi. Zira bu dönemde pek çok şirket net dönem zararı açıkladı. Orta ve uzun vadede temeli iyi bir firma olarak öne çıkıyor. Kısa vade düşünmeyenler için, hemen girerim artı 5-10 alırım demeyenler için orta ve uzun vadede şirketi beğendiğimi söyleyebilirim. Bununla birlikte BIST 100 kötü etkileyebiliyor hisseleri. Bunun bir örneğini daha cuma günü gördük. BIST 100'de saat 17'den sonraki satışlarda şirkette, hissede, CWENE'de aynı şekilde satışa döndü. Bu nedenle paranızı 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Borsada aklınıza gelmeyenin başınıza gelebileceğini unutmayın. Maraş depremleri yaşandığında borsanın kapatılmadığını, 3 gün üst üste taban yediğimizi aklınızdan çıkarmayın.
Mutlaka en kötü durumlar için yedek akçeniz bulunsun. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu hafta sonları yarın için herkese bol kazançlar.